Sonunda artık sonunda artık bir claim butonunu görebilecek miyiz dostlarım? Claim butonu nasıl yapılıyor bunları anlatacağım. Dogs sonunda airdropları dağıtıldı. Eminim ki çoğu insanın böyledir. Hemen göstermek istiyorum. Şu anda çoğu insanın böyledir. Artık cüzdanlarımızda bu miktarları görebilme şansımız çok yüksek. Gelin claim butonunu nasıl yapılıyor ve claim butonu ne zaman açacak, bunların hepsini dostlarım gelin konuşalım. Ve Bybit'i de sizlere göstermek istiyorum. Artık yirmisinde net bir şekilde e, spot işlemlerde göreceğiz. Vadeli işlemlerde dostlarım Dogs yok. Şimdi bunun bir olayı var aslında. Yani bunu neden böyle? Neden vadeli işlemlerde açılmadı, spot işlemlerde açılmadı? E, bunları dostlarım konuşacağız. Bu daha önceki projelerde gördüğümüz gibi otuz katından fazla yaptık. Mesela Stepn projesinde. Dostlarım Hamster Kombat'ta artık net bir şekilde e, yani bitiriyoruz yani Ağustos ayını ve listelenme tarihi Dogs gibi kesin ve bir şekilde konuşmak lazım bunları. E, dostlarım yüzde birlik bir kesim kesinlikle videoyu beğensin, abone olsun. Şimdi şunları söyleyeceğim sizlere. Bu iki buçuk milyon adeti dostlarım sizlere aslında yüzde yirmisini yüzde otuzunu dağıtmak istiyorum. Dogs'un projesini Binance'e yakışır olmasını dostlarım sizlere e, göstereceğim. Şimdi katıl butonuna özel yüzde yirmilik yüzde otuzluk bunları dağıtılacak ve geçenlerde buraya bıraktığım Hamster'ın tişörtünü ve Shiba'nın tişörtünü dostlarım sizlere vereceğim. E, katıl butonuna özel olacak bunların hepsi. Dostlarım şimdi böyle bir ekran karşınıza çıktı. Eminim çoğu insan Dogs'u yapıyordur. Yapmayanlar aşağıya linkini bırakacağım ama hala e, dağıtılıyor mu dağıtılmıyor mu bilmiyorum. Çünkü artık bitti gözüküyor. Şimdi çoğu insanın e, ekranda böyle bir simge vardır. Çoğu insan bunları görmüştür ve bu kutuyu da görmüştür. Şimdi sizlere şöyle söyleyeceğim. Bu kutular e, yakın zamanda yirmisine kadar dostlarım bu kutular gelecek ve sizlere N F T olarak dağıtılacak. Yani ne kadar çok emek gösterdiniz ve ne kadar çok başarılara ulaştınız dostlarım. Bu butonda bunların hepsini dostlarım göreceksiniz. Ve e, şunu söyleyeceğim sizlere. Şimdi Hamster Kombat'taki özellikleri sizlere bir söyleyeyim. Başarıların hepsini zaten yapmanız gerekiyor. O başarılarda yirmi beş seviyeye kadar en azından K C yapın. Ben dostlarım sizlere yaptığım şeyi göstereyim. Bunun hepsi mavi tik olacak ve para çekme özelliğinizi Tonkeeper'dan ya da herhangi bir cüzdandan dostlarım buradan göreceksiniz. Ee, sizlere şöyle bir olaydan bahsedeceğim. yirmi beş level kesinlikle K Y C olanı yapın ve ben bunu yaptım. Ee, yirmi beş level inanılmaz benden miktarlar istedi. Kesinlikle K Y C yapmayı unutmayın. En azından başarıların hepsini dostlarım yapın. Sizlere şöyle bir şey söylemek istiyorum. Çoğu insanın şu anda motivasyonu kırıldı ama nereye doğru gidiyoruz? Ağustos ayında bunların hepsi artık listelenecek mi? Ee, dostlarım artık net bir şekilde yeni gelen oyunculara e, ve strese girmesin, tribe girmesin diye e, diğer projelerin de ton olaraktan da büyük bir şekilde miktarlar kazansın Yani bir algısı var ve çoğu insana büyük miktarlarda verilecek ve diğer e, Telegram botlarını da yapsınlar diye. Ve sizlere şöyle söyleyeceğim. Kesin ve gerçek projelerin hepsini aşağı bırakacağım. Catizen'i yapanlar, Yescoin'i yapanlar, e, şu anda Mask Empire'yi yapanlar, e, şimdi isimleri say söylemeyi unuttum. Dogs, Hamster, bunları yapan arkadaşlar gerçekten kaliteli projeler ve çok büyük miktarlarda kazanabilirsiniz. Aşağı bunları bırakacağım. Ve şöyle bir e, detayı bir konuştuğumuz zaman Stepn ve G M T projesinde otuz kata artmıştı. Bunun aynısı Dogs olacağını düşünüyorum. E, pazara geldiği zaman artık net bir şekilde şunu söylemek lazım. Ya bu coin'in vadelisi yok. Hamster'ın vadelisi olacak. E, mesela Dogs'un vadelisi değil, spotu ilk işlemde gerçekleşeceği için yirmisinde şunları söylemek lazım. Yani otuz katı gerçekten de olabilir. Yani beş katını demiyorum bile, beş katı garanti, on katı garanti. Ama gelin burada birlikte işlem yapalım. yüzde birlik bir kesim kesinlikle abone olduğu zaman şunları aslında sizlere söyleyeceğim. Yani e, nereden alalım, nereden satalım? Mesela Hamster'ın ilk mesela listelendiği gibi satmak bence mantıklı ama Dogs'un kesinlikle mantıklı değil. Çünkü Dogs'un büyük bir kitlelerde şu anda zaten e, net bir şekilde bir ayda kendini gösterdiğini gördük. Ve Hamster'ın da büyük bir kitleye sahip ve şu anda büyük bir kitle var, evet. E, ama banlanan çok fazla insanlar olacak. Sizlere onları göstereyim dostlarım. Banlanan çok fazla insanlar olacak. Evet, şayet bunun farkındayız ama e, benim dediğim tarzda yaparsanız e, sisteme bir gir çık gir çık gir. Bakın hala mesela e, ne yaptın kriptodan, banlandın mı, ne oldu, ne bitti diyen arkadaşlar için gösteririm ama e, sizlere şöyle bir şey göstereceğim. Yeni bir e, oyun geldi. Oyunlar gelecek. Hamster herhalde birazcık bekletecek gerçekten de. Hani o verdiğimiz tarihe kadar bekletecek. E, şu anda oyunlar geliyor. Gelmeye devam ediyor. Ve kodu şuraya girdiniz ya arkadaşlar. Direktmen oyuna basıyorsunuz. E, oyuna basıyorsunuz. Buradan evet diyorsunuz. Sistem direktmen size atıyor App Store'a. Ve Done dediğiniz zaman dostlarım kodu buraya giriyorsunuz. Ve bu şekilde yapan arkadaşlar banlanma riski hiç yok gerçekten de. Ama sen, ben dedim ya, uygulamayı kurmayın. Kesinlikle uygulamayı kurmayın. Kurduysanız şu anda e, o anahtar hilesini yapan arkadaşlar sil ve engelle yapsın kesinlikle onu. En azından bir şansınız var. Ama gerçekten de banlanan olacak. Ama benim dediğim tarzda yaparsanız gerçekten bir sıkıntı yok. Ama şu şekilde size söyleyeyim arkadaşlar. Bunları yaptınız ve para çekme özelliğini de hemen sizlere göstereyim. Nasıl yapılıyor, ne ediliyor. Bunları e, Notcoin'de, Pixel'de gördüğüm için dostlarım sizlere de bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Şimdi bu başarıların hepsini saatlik kazancı tamamladıysan, günlük etkinlikleri, günlük adımları, günlük girişleri yaptıysan arkadaşlarına on adet, beş adet eklemen lazım. Ekleyemediysen de güzel bir yorum yap. Yorumun da altına dostlarım bir aç, yani linkini bırakabilirsin. Bunların hepsini yapman lazım. Burada anahtar var. Anahtardan emin olun elli tane, yüz tane ne kadar varsa o pembe kartları açabileceksiniz. elli milyon, yüz milyon en azından cüzdanlarınızda olsun diyorum ya dostlarım. Yani şu şekilde diyorum. Yani yeni gelecek kartlar var. Yani onlara ayırın diye sizlere söylüyorum. Tonkeeper'ı e, Şimdi farklı farklı hesaplardan bağlayabilirsiniz bir tane Tonkeeper'a ama e, listelendiği zaman airdrop aynı Dogs gibi olduğu zaman, yani şunu gördüğümüz zaman dostlarım net bir şekilde orada airdrop e, checklist yazdığı zaman orada Hamster'da da yazacak. Ya bu yazdığı zaman dostlarım sizlere direktmen zaten e, farklı, yani çok, yani çok fazla bağlanılmış diye bir e, bağlantı görebilirsiniz. Yani e, cüzdanı zaten şöyle baktığımız zaman Telegram cüzdanlarınıza bağladığınız zaman da bu işlem oluyor. Ama Tonkeeper'ı e, iki milyonunuz varsa, yani iki bin adetiniz varsa dostlarım, bu ne olacak? bin sekiz yüze düşecek, bin altı yüze düşecek. O yüzden Tonkeeper yapmak daha mantıklı. Tonkeeper benim değil, babamın değil, onun değil, bunun değil, yakın arkadaşımın değil. Yani zaten orada ilişkilendirilmiş bir şekilde olduğunu dostlarım görebilirsiniz. Yani net bir şekilde zaten orada da yazıyor. Ama şöyle bir gelin bir bakalım hani neler dönüyor, ne yapıyor. Ee, zaten iki yirmi Ağustos iki bin yirmi dörtten itibaren Dogs, Bybit, e, Bitget, Gate nokta i o borsalarını yazıyor. Şimdi Gate nokta i o ile alakalı şöyle bir şey söyleyeceğim. Buraya kadar izleyen arkadaşlarımız için yüz yirmi dolar kazanabilirsiniz. Aşağıya linkini bırakacağım. Ee, Binance'in de linkini bırakacağım. Orada zaten tişörtler kazanıyorsunuz. yüz dolar kazanıyorsunuz. Ee, demek istediğim şu: spotta alım satım yaparsanız ve K C'yi tamamlarsanız, yani kimlik doğrulamasını yaparsanız bu ödülleri kazanacaksınız. Zaten e, ilk başta bu ödülleri alırken Dogs'u, Hamster'ı, diğer coin'leri alırken borsalara aktarmanız gerekiyor. Zaten ben de bunları göstereceğim ama borsalara aktarmanız gerekiyor. Ondan sonra banka hesaplarınıza çekmeniz gerekiyor. Ee, şimdi yeni kullanıcı direktmen satacağı için, yani direktmen satacağı için piyasa, e, ne olacak? E, aşağı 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 düşecek. Aa, param düşüyor algısı yaratılacak. Ondan sonra aynı notta olduğu gibi beş altı gün sonra artık net bir şekilde hepsinin yükselişte olduğunu dostlarım artık görebileceğiz. Yani şöyle söylemek lazım. E, iki yüz elli milyon kullanıcı varsa elli milyonu, e, yüz milyonu bot bunun. Bunun zaten farkındayız. E, ve şöyle söylemek lazım. yirmi milyonu da otuz milyonu da artık motivasyonu kırılmış, bıkmış bir şekilde, e, kendini zaten belli ediyor. Ama sizin üç milyonunuz varsa, üç buçuk dört milyonunuz varsa ve lordsanız ve, e, anahtarınız otuz, elli, yüz arasıysa gerçekten büyük bir miktarlarda kazanma şansınız var. Ama siz gene de yorumlara yazın. Çok merak ediyorum kaç tane anahtarınız ve saatlik kazancınız ne kadar. Bunu çok merak ediyorum dostlarım. Bir sonraki videoda, bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.